Merhaba millet, yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzda şöyle göstereyim, başkentteyiz. Başkent saldırıları yapacağız sizlerle birlikte. O zaman böyle videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Cidden dört yüz aboneye çok çok az kaldık. İzleyip de ısrarla abone olmayan arkadaşlar var. Onlar kanala abone olsalar ve ayrıca emeğin karşılığı için videoya bir tane beğeni bırakarsanız, like atarsanız cidden minnettar olurum millet. O zaman zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım. Şöyle. E, ordumu zaten benim bilenler biliyor. Bizim klanın başkenti için bu ordu bence kötü değil, iyi. E, ben saldırı yapayım, ondan sonra konuşayım zaten. E, bizim klanın başkenti için bu ordu iyi. E, zaten ben başkenti değişeceğim. E, başkenti değişeceğim derken başkent ordusunu değişeceğim inşallah. Başkentimiz biraz toplansın. E, çünkü cidden biraz geride kaldı bence bizim başkent. E, yeni ordu türleri deneyeceğiz tabii ki de İnşallah. Ama bu videoyu neden atıyorum? Normalde ben başkent videosu atmıyorum işte. Ee, sıradan e, bizim burada madencileri, süper madencileri sallıyoruz, çıkıyoruz. Onun için atmak istemiyorum ama isteyen arkadaşlar vardı yorumda. Bu arada izliyorlarsa buradan da onlara selam olsun. Ee, tabii ki de tek onlara değil, bütün izleyicilere buradan selam olsun. Fark etmez nereden izliyorlarsa hepsine selam olsun. Millet, şimdi gönderiyorum ben madencileri gördüğünüz gibi. Temizlik üst taraftan yapılıyor mu? Üst taraftan bizim bir madencimiz tamam full canla temizlik yapıyor. Aşağı tarafta da biri var. O da temizlik yapsın. Şu topa bir tane gönderdim. Sen ne yapacaksın koçum? Tamam, sen üste gitsin. Gittin. Şuraya bir tane gönderdim. Şura, şu kompartmanı açalım millet. Dört tane bu arada koçbaşı alıyorum. Hem duvarları falan açalım hem de işte tuzakları e, aktif etmek için bence güzel. Şuradan göndersem mükemmel bir nokta. İstediğim gibi. Şuraya bu arada bir tane gönderdim. Yıldırım. Mikrofonda bu arada, bu arada sorun olabilir şimdi. Ama halledeceğiz inşallah. Bu telefonu da bu arada yenilemem lazım. Cidden sinirlerime dokunuyor son zamanlar. Tamamdır. Bitti mi? Yüzde kaç? Yüzde elli iki. Tamam. Aa, zaten ortalama hesapla iki saldırıda bir tane köy üçlüyorum millet. Onun için altı saldırı zaten bir tane saldırı bonus geliyor. altı saldırıda üç tane köy, yaklaşık yirmi beş otuz K arası başkent altını çekiyoruz millet. Bir tane buraya dondurma gönderdim. Bu arada bazı arkadaşlar iyileştirme büyüsü kullanıyor ama ben iyileştirme büyüsünün taraftarı değilim. Belki de kullanamıyorum, yapamıyorum iyileştirme büyüsüyle ama yapan arkadaşlar da var. Bizim klandan da var. Cidden güzel işler çıkarıyorlar ama ben yapamıyorum iyileştirme büyüsüyle millet. Onun için Buza elimi alıştırdım. Buzdan devam ediyoruz. Zaten burada o kadar da bir fazla taktik yok. Binicileri, binici neydi ya? Süper madencileri bamcum salıyoruz, çıkıyoruz. Ama buz büyüsünde toplu göndermiyoruz bizim madencileri. Buz büyüsünde gördüğünüz gibi serpe serpe şöyle teker teker ben diyeyim teker teker gönderiyoruz. Ama iyileştirme büyüsünde tabii ki de tamam, onu da aldık. Gizli Tesla'yı. İyileştirme büyüsünde fullenecek mi bu arada burası? Bak patlarız bak. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Rezil oluruz bak. Aman diyeyim. Tamam alınır ya, alırız. Ha, madenciler var. Ha, burada kalmıştım. Ee, dondurma büyüsünde millet. Teker teker gönderin. Madencileri iyileştirme büyüsünde. Ee, isterseniz bir de iyileştirme büyülü yapalım. Ee, orduyu değişelim. Ben bir iyileştirme büyülü madenci yapalım. Bir bakalım. Şöyle iki tane iyileştirme büyüsü kaydet dedim. Bu arada buna elim alışmadı benim iyileştirme büyüsüne ama sizler için ha, yapmak istiyorum. Yan köyde bu arada işler gıcırında. Orada ben başkenti e, yaptım. beş savaşın beşinde, daha doğrusu altı savaşın altısında hallettik millet. E, şimdi ben madencileri dört bir beş bir göndermek istiyorum. Şöyle beş tane buraya, dört tane de şuraya gönderdim. Henüz bence iyileşme büyülerine, iyileştirme büyülerine ihtiyacımız yok. Şöyle şu kompartmanları açalım. Bakalım bizimkiler, koçbaşlar nereye gidecekler. Görüyorsunuz madenciler aa, birlikte hareket ediyorlar. Onun için iyileştirme büyüsünü öyle bir noktaya e, atmamız lazım. Mesela şuraya, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Yapma be, hepsi mi öldü? Tamam. Bir tane de şuraya gönderdim. İşte ben iyileştirme büyüsünün, e, büyüsünden bunun için nefret ediyorum. Hız büyüsü daha güzel. Bak tuzaklara mesela patladık. Bu köyü mesela üçleyemeyebiliriz. Bir tane yıldırımı buraya gönderdim. yüzde otuz üç aldık. Ee, bakalım kaç gidecek. yüzde otuz dört. Bunun için ben iyileştirme büyüsünden nefret ediyorum millet. Benimki hız büyüsü. Özür dilerim. Dondurma büyüsü, hız büyüsü neydi? Orduyu şöyle değişeyim, geriye döndüreyim. Tamam, hız e, dondu. Hız ne ya? Bırakmadı peşimizi. Dondurma büyümüzü çektik. Saldıralım bakalım buradan e, yıldız alabilecek miyiz? Daha doğrusu üç yıldız alabilecek miyiz? Hmm. Şimdi dondurma büyüsünü mantık olarak nerede kullanmalıyız? Hmm. Bir tanesini şurada kullanmak istiyorum. Bir dakika. Üst tarafa mı kullansam? Şurası nasıl? Mükemmel. Ee, öbürünü de nerede kullanayım? Öbürünü de şöyle şu noktada kullansam mükemmel.
Koçbaşıları nereden salalım sahaya? Şuradan göndereyim, gitsinler zaten. Tamam, şimdi mi uyandınız orayı açmak için? Aa, bir tane buraya gönderdim. Bir tane bizim buraya topa gönderdim. Üst taraftan bir tane Tesla'ya gider misin? Gidersin. Eyvallah. Şöyle bir tane de buraya gönderdim. Aa, başkent binasına bir tane yolladım. Mükemmel. Tamamdır. Havai fişeklere bir tane daha yolladım. Dört tane madencimiz kaldı. Bu arada buradan üç yıldız gelmeyecek. Neden? İyileştirme büyüsü bizim canımızı sıktığı için. üç yıldız buradan gelmeyecek. Bir tane saldırımız boşa gitti millet. Şöyle şuraya gönderdim. İyileştirme büyüsü iş yapmıyor. Cidden iş yapmıyor. Belki de ben kullanamıyorum ama yapanlar var ama ben kullanamıyorum millet. Yani ne diyeyim. Şöyle bir tane de buraya gönderdim. yüzde altmış. İyileştirme büyüsünden nefret ediyorum. Tamam, öbür saldırıda zaten hmm, bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Öbür madencimiz de öldü. Tamamdır. <sighs> Bakalım ne oluyor. Aa, burayı tamamlayalım mı biz? Altın çekmek için. Ee, üç bin millet. Ben burayı tamamlamayacağım. Zaten videoya, videodayım. Ali'nin hesabından ben burayı tamamlarım. Ee, o zaman hızlı bir şekilde şöyle şuraya geçelim. O zaman saldır dedim, gitti zaten zaman kaybetmeden. Video için e, böyle yapıyorum ama videodan kenarda oldukta, videodan e, dışarıda oldukta tabii ki de öyle boş yer bırakmıyorum. Millet bir dakika, çok özür dilerim. Millet devam ediyoruz. Şöyle. Şuraya bir tane garanti olarak. Ee, öbürünü nereye göndersem tekli cehenneme göndereceğim. Bu arada burada çoklu cehennem yok. Cehennem kulesine gönderdim. Hmm, şimdi şuraya böyle bir tane. Tamam. Şuraya bir tane daha gönderdim. Bu arada madencileri yollayacağım, gidecekler. İki tane şuraya, bir, iki tane de şuraya gönderdim ya. Sorun çıkmaz. Şöyle. Bir tane de buraya mı göndersem? Gönderdim bir tane de buraya. Mükemmel. Bir tane koçbaşı daha. Bizim orada barbarlar biraz oyalama yapsınlar. Bir tane buraya gönderdim. Burayı üçler miyiz? İki saldırıda üçleriz. Ama altınımız, başkent altınımız cidden az olacak. İyileştirme büyüsü canımızı sıktı. Ama onu da göstermiş olduk. Yani video için yaptım, bir sıkıntı, bir problemimiz yok. Her türlü başkent altını kasılır. Şöyle bizim büyücü kulesine bir tane daha gönderdim. Çoklu cehenneme, çoklu cehennemle cehennem kulesine bir tane gönderdim. Tamam. Şunu nereye göndereyim?
Üst taraftan nereden temizlik yapabiliriz? Şöyle şuraya gönderdim. Kaç tane cehennem kulesi var oğlum burada? bir, iki, üç tane. Tamam. Ee, millet sonuncu madenciyi de buradan gönderdim. Temizlik yapa yapa gitsin zaten. Aldı. Ee, şöyle ümit ediyorum ki ikinci saldırıda burayı üçleriz. Yani bir sıkıntı çıkmazsa tabii ki de. Tamam, onu da aldık. Bir tane mi madencimiz hayatta? İki tane mi? Birisi burada, öbürü nerede? Öbürü yok. Bir tane kalmış. Tamam. Zaten Cehennem Kulesi onun canını okudu. Saldırı bitti. Harita dedim o zaman. Şöyle yeniden Büyücü Vadisi'ne saldır dedim. Gitti. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa durdurup videoya beğeni atsalar cidden çok tatlı olur. Çok güzel olur. Bu arada abone olmayan arkadaşlar varsa da kanala abone olursalar efsane mi efsane olur. Bir tane dondurmayı buraya gönderdim. Öbür dondurmayı da şöyle def topla bizim aa, Cehennem Kulesi'ne, yine tekli cehennem <laughs> diyecektim. Cehennem Kulesi'ne gönderdim. Temizliği o zaman yapalım. Üst taraftan mı alt taraftan mı? Şuradan bir tane gönderdim. Gizli Tesli'ye bir tane. Burada aa, büyücü kulemize bir tane gönderdim. Beş tane kalmış. Şuraya bir tane. Aa, bir tane buraya, bir tane buraya. Tamamdır. Bir tane buraya, bir tane buradan. Koçbaşı gönderdim. Yıldırımı nerede kullanalım? Yıldırımı da mükemmel. Yıldırımı da kullandım. Bir tane topa gönderdim. üç yıldız gelir mi? Galiba yine üç yıldız gelmeyecek. Ama bir bakalım yani. <clears throat> Boğazım bu arada ağrıyor. Hastalanmayalım da. Tamam. Aha, buradan da kompartman aldık. Ben şöyle başkent binasını almak istiyorum. Garantiye alalım. Aldık başkent binasını. üç yıldız gelmez. yüzde doksanlarda falan saldırıyı bitiririz diye düşünüyorum. üç tane madencimiz kalmış. İkisi zaten patladı. Köyde de pek fazla bir şey kalmadı ya. Bir dakika, gelir mi? Bir şey kaldı mı köyde? Bir tane madencimiz var. Bir tane bizim burada mızrak atar mı ne ondan var. Bir tane de büyücü kulemiz var. Büyücü kulemiz bu arada dondurma aa, büyüsünden dışarıda. Yapma. Hadi. Alırsın onu. Patlama hasarıyla alırsak güzel olur. Patlama hasarıyla alamazsak hayır, geldi üç yıldız. Tamamdır. yüzde doksan dokuz hava bombalarını da alalım. Ve üç yıldızı çekmiş olalım. Millet yani böyle taktik falan yok. Aa, madenci için söylüyorum tabii ki de. Bamcum saldırıyorsunuz. Zaten e, iyileştirme büyülü de yaptım. Dondurma büyüsüyle de kombin yaptık. Zaten kombin derken benim ordum o.
Ee, hem o saldırı hem bu saldırıyı yaptık. Yani tercih sizin, seçim sizin. İstediğiniz e, kombini kullanabilirsiniz. Hem iyileştirme büyülü hem dondurma büyülü. Ee, millet yirmi beş bin altın çekmişiz. Ee, bu arada bakıyorum benim yan hesap yirmi iki bin. Ben burada yirmi beş bin. Ee, Yusuf abi yirmi dokuz bin çekmiş. Bakalım. İyileştirme büyüsü. Bak iyileştirme büyüsü. Nasıl yapıyorsunuz anlamıyorum. Atlatma mı o? Tamam, atlatma önceden varmış galiba. Tamamdır. İki tane dev gönderdim. Şöyle iki x alacağım. Ben yapamıyorum millet. Yani benlik değil iyileştirme büyüsü. İyileştirme büyüsünü gönderdi. Tamam. Yok ya, benlik değil. Benimki dondurma büyüsü. Hani millet taktik şöyle. Fazla zaten yapacak bir şey yok. Ana hesaptayız bu arada. Ana hesapta işler gıcırında. Ben hesaptan da biraz konuşmak istiyorum. Zaten başkent tarafını bitirdik hızlı bir şekilde. Kışlamız e, sonunda bitiyor. on beş gün müydü, on iki gün müydü, neydi, öyle bir e, zamanı vardı. Sonunda rahat bir şekilde e, ordumuz çıkacak. bir saat gösteriyor. bir saat ne? Daha yarısı değil bile. Tamam neyse. Orada sorun yok. Zaten kaç saate kalmıştı? beş saat otuz dakikası var kışlamızın. Sabah uyandığımda kışla artık bitmiş olacak. Kışlanın yerine Barbar Kralı uyutacağım. Ganimet kasıp tabii ki de dört x yıldız bonusumuz mevcut. Bir taşla kaynak artırma. Neredesin? Hepsini arttır. Tamam, yedi taşa hepsini gönderdim gitti. Benim altın madenleri nerede? Koçum neredesin? Şöyle yedi tane de şunları artırdım. Bu arada bunlara taş vermek için bir sorunumuz, sıkıncamız yok. Kalbim ağrımaz yani. Ama normalde taş harcarsam kalbim ağrır. yedi yedi on dört, bu da üç. on yedi taş harcadık. Ee, bu da sorun değil. Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Hem de ganimet geliyor zaten. Ee, ana durumda e, durumlar, ana köyde daha doğrusu durumlar şöyle. Kışlamız çıkacak. Barbar Kralı ben yükseltmeye alacağım. Burada bizim tilkimizin üç gün on iki saati var. Tilkimiz yükseliyor. Ligler bittikten sonra ikinci defa ben tilkiyi yükselttim. Ee, laboratuvar kısmında benim burada tomruk fırlatıcımız üç seviye yaptım. Neden üç seviye yaptım? beş seviye max seviye klanzada zaten iki seviye bağışla göndermek oluyor. Tomruk fırlatıcıyı max bir seviyede gönderebilelim diye. Tomruk fırlatıcı bittikten sonra ben e, burada elektro titanı yükseltmeye aldım. Titancığım neredesin? Elektro titanı max seviyeye yolluyoruz. E, dört seviyeye yolluyoruz. sekiz gün on bir saat yirmi bir dakikası da elektro titanımızın var millet. Asıl köyde durumlar şöyle cidden yolunda, cidden gıcırında. Bir tane şöyle büyülü öğelerimi göstereyim. Bu arada fazla konuştum. Yavaştan videoyu sonlandıracağız. Onun için hızlı hızlı konuşuyorum.
Burada bir tane kahramanlar çekicimiz var. Ardından şöyle göstereyim. Öbür lige kadar bu arada düşünüyorum. Lig dükkanımızda da e, üç yüz elli bir tane bizim lig madalyamız var. Buradan da iki tane kahraman çekici e, çekebileceğiz mi? Çekeceğiz inşallah. E, üç yüz otuz elmas e, lig dükkanda. E, ismini unuttum. Neydi bunun? İşte lig madalyası, evet. Lig madalyasıyla iki tane de kahramanlar çekici alacağız. üç tane kahramanlar çekicinin üçünü de Barbar Kralı maxlama yönünde kullanacağız millet. Kahramanlar salonu nerede? Kahramanlar salonunda göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Zaten benim koruyucu yetmiş seviye belediye binası on altı sularında max olacak. yirmi saat on yedi dakika sonra bizim şampiyonun üç seviyesi kaldı ama üç seviyesi derken kırk üçüncü seviyeye gidiyor. Ondan sonra iki seviyesi var. iki gün on iki saat elli dört dakikası da onun var. Yani işler gıcırında. Öbür liglere kadar ben heroları maxlamayı düşünüyorum inşallah Allah'ın izniyle. Yani kahraman iksiri artık kullanmayacağız. Güç iksirini de kullanmak istemiyorum. Neden? Zaten laboratuvar kısmında kullandığım birlikleri ben maxladım. İşte büyücü falan kaldı. Ee, onu da belediye binası on altı sularında inşallah maxlayacağız. Millet, videomuz buraya kadar da kaç dakika olmuş? Videomuz on altı dakika olmuş. Oo maşallah. Aa, çok konuştuk bu arada. Buraya kadar izle-, buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa videoyu durdurup videoya bir tane beğeni bırakarsalar, like atarsalar muazzam olur. Ayrıca izleyip de abone olmayan arkadaşlar varsa tabii ki de izliyorsunuz. Buraya kadar izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Cidden çok ayıp. Vallahi ayıp, billahi ayıp. O zaman videoya beğeni attıysanız, kanala abone olduysanız hızlı bir şekilde ha, tabii ki de videoyu sonlandıralım istiyorum. O zaman hoşça kalın diyorum millet ve sağlıcakla kalın. Bay bay.